Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Scratch programında görünüm kod bloklarını işleyeceğiz. Programı açıyorum. Şimdi, evet, geçen hafta hareket kısımlarını anlatmıştık. Bugün de görünüm kısımlarını anlatacağız. Bakalım iki saniye boyunca merhaba de, merhaba de. iki saniye boyunca hım diye düşün. İnelim aşağı. Evet, burada bitiyor. Şimdi yavaştan bir giriş yapalım. Şimdi öncelikle ne gerekiyordu? Bize bir tane kontrol kodu, yani başlangıç kodu lazımdı. E, programımızın ne zaman çalışacağını gösteren. Bunu nerede buluyordum? Olaylarda. Hemen giriyorum. Bayrağa tıklandığında, boşluk tuşuna basılınca, bu kukla tıklandığında bunun herhangi biriyle programı başlatabilirim. Ben boşluk tuşuna basılınca bunu alıyorum. Hatta bir tane de şu bayrağa tıklandığında şunu da alayım. Bir şey göstereceğim. Şimdi ilk kodum iki saniye boyunca merhaba de. Ee, bakın hemen taşıyayım. Boşluk tuşuna basıldığında iki saniye boyunca merhaba desin. Evet, boşluk tuşuna basıyorum. Merhaba diyor. Tekrar bastım. iki saniye boyunca merhaba diyor. İlla ki merhaba mı diye demesi gerekiyor. Hayır. İstediğimi yazabilirim. Nasılsın? Evet. Boşluk tuşuna bastım. Nasılsın diye soruyor. iki e, saniye demesini de ayarlayayım. Mesela istersen bir saniye desin sadece. Buradan istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bir de şunun dikkatini çekeceğim. Şurada da iki saniye boyunca hım diye düşün. Onu da şu bayrağa tıklandığında bunun altına koyuyorum. Aslında ikisini bir göstermemin sebebi ikisi arasında hiçbir fark yok. Ee, esprisi ne bilmiyorum. Neden ikisini ayrı ayrı yapmışlar. Veya benim bilmediğim bir şeyim var. Onun hakkında bilmiyorum. Bak mesela bunu da aynı şekilde nasılsın yazsın. Bu da bir saniye boyunca nasılsın. Bakın bayrağa tıklıyorum. Tek fark şu dışındaki çerçeve. Bakın boş tuşuna basayım, nasılsın desin. Evet. Sadece dışındaki şekil değişikliği var. Yaptığı işler aynı. Evet. İstediğiniz saniye boyunca karakterimizi konuşturmaya yarıyor. Evet. Bunları atıyorum kenara. Diğer iki kodum bu sefer saniyesiz olarak konuşturuyoruz. Merhaba de, hım diye düşün. Her ikisi de merhaba olsun.
Evet, bayrağa tıkladım, merhaba diye düşünüyor. Boş tuşuna basınca da merhaba diye konuşuyor. Birbirinin aynısı. Bu şekilde gençler, burası basit. Zaten gördüğünüzde de anlayabileceğiniz şeyler. Şimdi şunu da bir atayım. Kostüm iki kılığına geç. Şimdi bu bilgisayardaki bazı karakterlerin, şöyle bir dakika kodlarımı düzenleyeyim. Bu karakterlerin kiminin birden fazla kostümü vardır. Nerede göreceğim ben bu kostümü derseniz bakın şurada kostümler var. Tıkladığınızda bu kedinin şu an iki tane kostümü varmış. Gördünüz mü? Kedimi sileyim. Bakın karakter eklemeye gidiyorum. Peki bunların birden fazla kostüm olduğunu nasıl anlarım? Üstüne gelip fareyle durduğunuz zaman bakın şekil değişiyor. Demek ki birden fazla kostümü var. Topun üstüne geleyim. Demek ki topun da renkli renkli kostümleri varmış. Ne yok bak, banana. E, muzun bir tek kostümü var. Hiç şekil değişmiyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ya bak bu yürüme efekti mesela. Yürüme efekti vereceksen bu kostüm şeyi kullanabilirim. Karakteri kullanabilirim. Tıklayayım. Bu karakterim gelsin. Kostümlerine bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane kostümü var. Şimdi kod bölümüne geri geçeyim. Tekrar. Ne yapalım? Bu, bu karakteri yürüyormuş gibi göstereyim. Ya da onu şurada yapayım. Öncelikle olaylardan bir tane kontrol kodu alalım yine. Ne zaman olsun? Boşluk tuşuna basıldığı zaman ne yapsın? D kılığına geçsin. Tıkladım. Geçti. B kılığına geçtiğim. Tıkladım. Geçti. Şimdi dört kostümden hangisine geçmesini istiyorsam buradan seçebiliyorum. Şimdi şu yürüyormuş gibi efektini bir yapalım. Şimdi buraya sonraki kostüm kodunu taşıdığımda mesela B'de ise C'ye, C'de ise D'ye geçer. Tıklıyorum. Geçti, geçti, geçti. Bu şekilde yürüyor efekti verelim. Ben basmadan bir tek tuşa basayım. Ondan sonra sürekli kendisi yürüsün istiyorsam bakın. E, kontrol kodlarını daha sonra anlatacağım. Sürekli tekrarla var. Sürekli tekrarla kodunu alıp geliyorum. Sonra kostüm kodunu sürekli tekrarın içine bırakıyorum. Boş tuşuna bastığımda Evet. Yürüyormuş gibi gözüküyor ama çok hızlı. Bunun için ne yapabilirim? Hemen şuradan e, yine kontrolde bir saniye bekle var. Şuraya koyalım. Bakın yavaş yürüyoruz. Şu saniyeyi düşürürsem bir değil de sıfır nokta üç olsun. sıfır nokta üç saniyede bir artık adım atacak. Bu şekilde diğer kostümlere geçerek yürüyor efekti verebilirim. Veya daha farklı işlemlerde sonraki kostümü kullanabilirim. Evet, durduruyorum. Şimdi burada aynı e, kostümleri kullandık. Şimdi de dekor, yani arka plan. Arka planı kullanmak için. Şimdi şunları kaldıralım. Şunu da sileyim. Artık dekor, arka planla işimiz var. Birden fazla arka plan ekleyeyim ben. Şurada yatak odası var. Şunu eklediğim. Bir tane daha ekleyeyim. Şöyle deniz manzaralı. Bakın. Biraz önce şurada kostümler vardı. Artık dekorlar var. Sebebi ise e, onu da göstereyim, kafanız karışmasın. Şurada bir tane karakter ekleyeyim önce. Bakın, eğer ki burada şu karakteri seçerseniz kostümler yazar. Dekoru seçerseniz de dekorlar yazar. Yani biz karakterin üzerinde mi çalışacağız yoksa sahnenin üzerinde mi çalışacağız? Hangisinin üzerinde çalışacaksak bunu seçmek zorundayız. Yoksa siz kadını hareket ettirmek için şu an bakın sahne seçili. Buraya kod yazsam kadın hareket etmez. Çünkü kodlar sahneye yazılıyor. Onun için veya şunu söyleyeyim. Birden fazla karakteriniz var. Şu şekilde. Birden fazla karakter varken siz bu kadını yürütmek istiyorsanız bu kadını öncelikle seçili hale getirmeniz gerekiyor. Veya bu kadına işlem yaptırmak istiyorsanız onu seçili hale getirmeniz gerekiyor ki kodlar onun üzerine yazılsın. Bak şimdi şöyle göstereyim size. Ufaktan boşluk tuşuna tıklandığında görünümden sonraki kostüme geçsin. Evet, boşluk tuşuna tıkladım, geçti. Ama bakın şu kadını seçtiğim anda burada kodlar silindi. Neden? Çünkü bunun üzerinde kaldı burada. Bunu da hızlı bir şekilde geçiyorum. Evet. Tekrardan dekoruma geleyim. Evet. Yine aynı şekilde kontrol kodlarımdan bir tanesi. Boşluk tuşuna basıldığında görünümden Evet. Dekora geç. Dekoruna geç. Bakın. Benim şu an eklediğim dekorlar burada. Bakın burada dekorlardan şunlar. Evet. bir, iki, üç, dört dekor. Sonraki dekor. Önceki dekor. Rastgele dekor. Şuna geçsin. Boş tuşuna tıkladım. Geçti. Değiştireyim. Dekor bir dersem boş olan dekoruma geçecek. Buna tıkladığımda ise bu şekilde geçiyor. Aynı şekilde sonraki dekor. Şurada bir geç bekle var. Aynı şey zaten. Anlatmıyorum. Sonraki dekor tıklıyorum. Bir sonrakine geçiyor. Veya bunu sürekli ben basmadan geçsin istiyorsam kontrolden sürekli tekrarla derim. Bu şekilde hızlı bir şekilde geçiyor. Olaylı yine kontrolden şöyle bir saniyede bir geçsin istiyorsam bir saniye bekle kodunu ekleyebilirim. Evet. Şimdi bir tane daha kukla ekleyelim. Bakalım. Dekorları da geçtik. Evet. Boyut. Boyutu dur şunu değiştirelim. Top ekleyelim bir tane. Ve şansımıza ekranda kötü gözükecek. Evet. Şimdi yine olaylardan hadi bu sefer bayrağa tıklandığında diyelim. Ya da hiç kullanmıyoruz. Bu kukla tıklandığında diyelim. Bu kukla tıklandığında görünümden boyutunu on birim değiştir. Yani artık boyutunu büyüteceğiz. Tıkladım. Bakın. Her tıkladığımda on birim büyüyor. Direkt onar onar değil de böyle hemen bir anda büyüsün istiyorsam elli yapayım. Tıklayayım. Bakın daha hızlı büyüdü. yüz dedim. Bakın daha hızlı büyüyor. E, küçültmek istiyorsam küçült diye bir şey yok. O zaman eksiği kullanacağım. Eksi yüz. Tıkladım. İşte bu kadar.
Evet, boyutu da, da anlattık. Şimdi boyutu bir de yüzdelik dilim olarak ayarlayabiliriz. Mesela boyutu yüzde yüz yap. Orijinal boyutu neyse onu yap diyoruz. Boyutu buymuş. Biraz daha iki katı olsun istersen yüzde iki yüz yapıyorum. Kuklamı tıkladığımda büyüyor. Veya yüzde elli yapayım, küçük olsun. Bakın gitti. Şöyle ben yüzde iki yüz yapayım, kalsın. Bu şekilde gençler, boyutunu da buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bakalım hangi kodlarımız kalmış. Renk. Şimdi şunu renk efektini. Şimdi renk efekt kodları var gençler. Güzel bir şey, hoşunuza gidecek. Şurada bir dekorum vardı, disco gibi. Evet, buldum. Şimdi yine diyeyim ki bayrağa tıklandığında görünümden renk etkisini yirmi beş değiştir. Bakın renk etkisi yirmi beş değiştir. Bayrağa her tıkladığımda renk değişiyor. elli değiştir diyeyim. Tek bir sefer değişiyor. Şöyle bir şey yapalım. Kontrolden yine sürekli tekrarla diyeyim. Bakalım. Bakın. Disco yine kontrolden bir saniye beklediğim sıfır nokta iki yapayım. Bakın disco yaptık. Güzel bir şey oldu. Evet. Şimdi bir karakter ekleyelim tekrardan.
Evet, bakalım renk etkisini geçtim. Evet, şuraları anlatmayacağım zaten. Burada ne kalmış bakıyorum. Görsel etkileri temizle. <clears throat> Karakterin üstüne yaptığınız kodları en son temizleyip orijinaline geri getiriyor. Gençler, hızlı bir şekilde geçiyorum video çok uzamasın diye. Göster ve gizle var. Karakteri bakalım her ikisine içinde kontrolden bayrağa tıkladığımda, bir de boşluk tuşuna tıkladığımda diyeyim ki şimdi bayrağa tıkladığımda görünsün, boşluk tuşuna tıklandığımda gizlensin. Hemen bayrağa tıkladım, şu an görünüyor. Boşluk tuşuna bastım, karakterim gizlendi. Bayrağa tıkladım, geldi. Boşluk tuşuna tıkladım, tekrar gizlendi. Evet, alt kısımları gençler şu an anlatmıyorum. Ee, başlangıç için bunlar biraz ağır. Burayı geçiyorum. Bu derste burada bitiriyorum gençler. İyi günler.